Meryem. Ne yapıyoruz kızım?
Tavukları
Evet, tavukları evine sokuyoruz değil mi? Yem.
başta bunları yapmış.
Evet.
Şimdi de
Az geri gel. Oraya girecekler Meryem. Sen bu tarafa gel. Gel gel biraz da geri git, geri git. Heh. Şimdi geri git kızım birazcık. Geri git. Geri git, geri geri geri. Heh. Tamam. Şimdi onlar oraya girecekler.
tam niye oraya girmiyorlar?
İşte çünkü evleri burası Meryem.
Orası niye değil?
Orası değil artık. Orasını bıraktık, kapattık.
Orası ne?
Evet. Orada var mı daha? Gel gel gel. Meryem hepsi girdi bak.
Burası ne? Hayır, burası ne?
Orası bizim büyük ahır. Hayvanların olduğu yer, ineklerin olduğu yer vardı ya, hatırlıyor musun sen? Evet. Meryem ne yaptık şimdi? Soktuk değil mi?
Evet.
Ha?
Şuradan bir şey yapacağım. Buraya bakın. Buraya gelsen.
Efendim dayıcığım?
Buraya bak.
Ne var orada? Ne var orada?
Nereye?
Evet, tavukları soktu değil mi Meryem? Meryem. Meryem artık akşam oldu. Ne yapıyoruz? Eve giriyoruz değil mi?
Evet.
Herkese iyi akşamlar mesajı ver bakayım. Hadi. İyi akşamlar de Merke, Meryem herkese. Şu an seni çekiyorum.
Sen söylesene.
Evet, ben mi söyleyeyim? Evet arkadaşlar. Arkada çocuklar kalmış. Herkese iyi akşamlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Sen orada.